Selamun aleyküm.
Önce destur Eşref. Sonra selam verirsin.
Aleyküm selam. Topal Agop, Sasonlu Necip, Alek Nairi. Tanır mısınız bu adamları?
Tanımam.
Tanımazsınız ama haklarında verilmiş zorunlu ikamet kararını kaldırırsınız. Bu işe pek aklım ermedi paşa.
Eşref, ne diyeceksen de, böyle lafı eveleyip geveleme. Ben bu sabır konusunda pek iyi değilim.
Benim bildiğim devlet adamı bir adım atacakken 40 kere düşünür. Mevzunun ardını 40 gömlek araştırır görmek ister. Lakin siz bu kararı verirken biraz dalgındınız herhalde. Salınan Ermenilerden haberiniz yok. İçlerinde çeteciler var. Devlete düşmanlık eden hainler var. Ve şimdi payitahta geldiler. Hürriyete mi, taşkınlığa mı bilinmez.
Eşref, sana bir şey soracağım. Sen hangi vasıfla böyle benim karşıma geçmiş, benden hesap soruyorsun? He?
Estağfurullah. Paşa sorgulamak haddim değil. Verilmiş bir yanlış karar var ve ben bunu mesulüne bildiriyorum. Benim duyduğum Ahmet Paşa, vatanına, milletine kanıyla bağlı bir adam. Buna güvendim de çıktım karşınıza.
Her kim ki devletine zarar ziyan verir, tespit edilir, cezası en ağır şekilde verilir. Sen tasa etme Eşref.
Hali hazırda işin peşindeyim paşa. Tasaya da pay bırakmam. Asıl siz tasa etmeyin. Verdiğiniz bir karar başınıza bela olmadan tarafımızca def edilecek inşallah. Kıymetli vaktinizi daha fazla almayayım. Mühim devlet meseleleri vardır.